Arkadaşlar hala da anlamadıysanız herhalde başka video çekmem. O sabote etmeye çalışan bazı satıcı arkadaşlarımız var. Size buradan ekmek çıkmaz, bir daha söylüyorum. İstediğiniz kadar dislike edin, istediğiniz kadar fake account bulun, istediğiniz kadar şey yapın. Ben ne kadar doğru bir şey söylediğimi bütün videolarımda ısrar ediyorum. Bizde yanlış bir şey olmaz. Neyse o zaten. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yeni bir videoya geçmek istemiştim. Fakat son bir kere daha sıvı soğutmayı irdelemeye devam edeceğim. Gerçekten büyük oranda, yani like'larınızdan anlıyorum. Gerçekten çok fazla, yüzde doksandan fazla zaten like var. Ve buradan da anlaşılıyor ki sıvı soğutmanın daha iyi olmadığını bizim kanaldaki arkadaşlarımız anlamış. Fakat hala anlamayan bir zümre olduğu için ve hala da komik yorumlar yapıyorlar arkadaşlar. Bunları bir kere daha elden geçirmek istiyorum. Tabii bunların hep söylüyorum. Geçen de videoda söylemiştim. Bazıları kasıtlıdır. Onlar belki sıvı soğutucu üreticisinde çalışıyordur ya da distribütördür ya da bir şeydir. Onlar zaten hiçbir şekilde anlamayacaklar. Onları anlatmaya çalışmıyorum. Ama gerçekten anlamak isteyen ya da kuşkusu olan, şüphesi olan ya da neyin iyi neyin kötü olduğunu vesaire de muallakta kalan arkadaşlara biraz daha derinlemesine gireceğim arkadaşlar. Bir de içinde testler var bu sefer. Hep test, hep test, hep test soran arkadaşlarımız vardı. İçeride de testler var. Birazdan onları da söyleyeceğim. Şimdi öncelikle karşınızdaki arkadaşınız bir YouTuber değil. Parayla falan alakası yok. Dolayısıyla da size net bir şekilde şunu söyleyeyim. Hiç kimse beni parayla konuşturamaz. Dolayısıyla sıvı soğutucunun iyi olması ya da kötü olması da umurumda değil. Ya da hava soğutucunun. Bir şey de satmıyorum size. Ben sadece olayı anlatmaya çalışıyorum. Sıvı soğutucunun ne olduğunu anlatmak istiyorum. Hava soğutucunun ne olduğunu anlatmak istiyorum. Soğutma olayının nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorum vesaire. Ama sıvı soğutuculuğu arkadaşlarım bir kısmı kuduruyorlar. Niye kuduruyorlar onu da anlamıyorum. Yani kötüyse kötüdür, iyi de ise iyidir arkadaşlar. Ben size bir şey anlatıyorum. Ha, anlayamadıysanız bir daha sorabilirsiniz ya da anlamadığınız bölümü sorabilirsiniz. Geçenki videomuzda aşağı yukarı her şeyi anlattım. Porsche arabaların boxer motorlarından tutun. Birçok şeyi, o büyük akvaryum sıvı soğutmalardan çıkın. Her şeyi tek tek size anlatmaya çalıştım. Neden iyi zannettiğinize kadar. Ama hala anlaşılmayan taraflar olabilir. Ben size de hak veriyorum. Çünkü gerçekten bir putperestlik gibi bir durum var. Ee, o kadar çok inandırılmış bir zümre var ki adamlar kör kütük hiçbir şey olmadan buna inanıyorlar. Sıvıyı sürekli soğuk zannediyorlar. Yani şimdi şöyle düşünün. Kaynar su gelse üzerinize serinler misiniz? Yani suyun soğukluğunu kim sağlıyor arkadaşlar? Yani niye bu su soğuk acaba? E yine hava soğutma dönüyor, pervaneler falan bir şey. E orada radyatör var. E tamam, hava soğutmada da radyatör var zaten. Yani burası da radyatör sayılır. Ha onlar daha kalın. E kalın olması iyiyse bunlar salak mı? Niye ince yapıyorlar? Yani arkadaşlar birazdan hepsini tek tek bir daha anlatacağım.
Sıvı soğutmada hiçbir hikmet olmadığını zaten anlayanlar anlıyor. Sizlere de anlatmaya çalışıyorum. Bu arada bu konuşan arkadaşınız dünya çapında dereceleri olan oyun benchmarklarından tutun, V-Ray'den, Corona'dan çıkın her yerde neredeyse dünya birincilikleri, ikinci, üçüncü dereceleri olan bir arkadaşınız. Bu işle çok alakalı ve piyasadaki en iyi anlayan insanlardan biriyim. Hatta geçenlerde Corona on benchmark'ta dünya birincisiydik toplamda ve bizi A M D'nin Engineering Sample, yani A M D'nin kendi ekibinden birileri az bir puan farkıyla dokuz Nisan iki bin yirmi beş yılında, yani biz on iki on iki iki bin yirmi dörtte dünya birinciliği elde geçirmiştik. Yani yaklaşık dört beş ay sonra A M D'nin Engineering Sample diye bir işlemcisi, iki tane işlemcili bu arada, bizimkisi tek işlemcili, çift işlemcili ve iki yüz elli altı çekirdekli yeni çıkan, yani yüz yirmi sekize iki yüz elli altı, yani iki tane olunca da iki yüz elli altı beş yüz on iki gibi görünecek muhtemelen. Ee, bu işlemciyle bizi çok az bir farkla geçmişler. Yani farkı da gerçekten çok çok az. Biz yine geçebiliriz belki önümüzdeki günlerde bir deneme yapacağım. Yani şu an konuşan arkadaşınız Corona Benchmark'la dünya birincisi, V-Ray'de dünya kadar birinciliklerimiz var çeşitli kategorilerde, çift ekran kartlı, tek ekran kartlı, dört bin doksanlar arasında, beş bin doksanlar arasında, orada burada vesaire de. üç D Mark'ta zaten derecelerimiz yüze bir kadar çok. Yani neredeyse her kategoride ilk ondayız, üçteyiz, beşteyiz. Neyse, ben böyle bir arkadaşınızım, yani onu da size parantezce belirtmek istiyorum. Ve dediğim gibi size neyse onu söylemeye çalışıyorum. Hiçbir şeye eğip de büyümüyorum. Ee, beni dinlerseniz doğruları öğrenirsiniz. Şimdi önce size birkaç tane testten başlayacağım. Bizim tabii yıllar öncesinde yaptığımız bazı testler var. Daha da çok vardı da ben size dört tanesini seçtim arkadaşlar. Bu dört tanenin içinde sırayla ekrana yansıtıyorum. Önce on üç bin dokuz yüz K F ile yaptığımız otuz bir üç iki bin yirmi üç tarihinde sıvı soğutma Ayaz kapışması çarpıcı gerçekler mutlaka izleyin diye isimlendirdiğimiz bir videomuz var arkadaşlar. Bu videonun içinde ekranda şu an görüyorsunuz zaten Cinebench yirmi üç yapılmış, o zaman yirmi üç vardı zaten. Tek turu yapılmış, on dakika yapılmış ve yirmi dört saat yapılmış. Bu videonun içinde linklerini de açıklamaya koyacağım. Bütün bu test videolarını isteyen arkadaşlar tekrar izleyebilirler, izledilerse, izlemedilerse bir daha izlesinler. Bu üç tane testi bizim bilgisayarımızla ve sıvı soğutmayla yapmışız. Bu arada hep şunu söylüyor sıvı soğutmacı arkadaşlarımız, parantez içinde onu da söylemek istiyorum. Sıvı soğutmayı kıyaslarken, yani ben size şöyle bir şey kıyaslasam, Ferrari gibi bir arabayla bir arazi aracını yarıştırırsak kim kazanır dersem, nerede yarıştıracaksınız diye sorarsınız değil mi? Yani bir yarışmanın bir şeyi olması lazım. Ya da çok hızlı bir atletle maratoncu yarıştırırsanız nerede yarışacağız? Yani uzun mu koşturacağız, kısa mı koşturacağız falan fişmekan. Arkadaşlar, sıvı soğutmacı arkadaşlarımızın en çok şaşırdığı şey, o yüzden Apple, H P, Dell, Xbox, PlayStation, Lenovo vesaire kullanmıyor.
Sizin o dandik kasalarınız yok arkadaşlar onlarda. Bizde de yok. Biz gerçekten uzay montajdan bile daha iyi havalandırıyoruz. O yüzden zaten benzer malzemelerle en az on beş yirmi derecesi fark atıyoruz. Dolayısıyla YouTuber'ların yaptığı sıvı soğutmaların kısa testlerinde asla göremezsiniz. Yani onlar göstermek isteseler de zaten o sürede çıkmıyor. Ama size gösterdikleri zaten uyduruk kasalarla sıvı soğutmayı kıyaslıyor. E şimdi Lenovo öyle yapmıyor, <laughs> H P öyle yapmıyor, Apple öyle yapmıyor, biz de öyle yapmıyoruz. Dolayısıyla zaten bizim de onlarla aramızda büyük bir fark olduğu için sıvı soğutmanın gerçek kıyaslamasını yapmak istiyorsanız eğer soğutma bazında, yani sıvı mı iyi soğutuyor, hava mı iyi soğutuyor, bir kere kasa faktörünü iptal edeceksiniz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, adam gibi bir kondisyon seçeceksiniz. üç saat, beş saat, iki saat falan fişmeken. Neyse, birazdan testlere devam ederken anlayacaksınız. Yani bir kural kayda koyacaksınız. on dakika mı, bir saat mi, beş dakika mı ve realistik bir şey olacak arkadaşlar. Yani bir kullanıcının gerçekten kullanacağı kadar bir süre olması lazım. on dakika mı kullanıyorsunuz siz bilgisayarı? beş dakika mı kullanıyorsunuz? Yani bir bilgisayar kullanıcısı ortalama üç saat, beş saat, on saat kullanır. Hatta yani uzun kullanıcılar da var, o ayrı, ama kötü kullanıcılar bile üç beş saat kullanır. Dolayısıyla sizin test kondisyonunuzun da uzun olması lazım. Neyse, şimdi biz bu testimize devam edelim. Tek tur yapmışım, on dakika yapmışım ve yirmi dört saat yapmışım. Şimdi bu testlerin sonuçlarına bakarsanız ekranda görüyorsunuz. Tek turda sıvı soğutucu ciddi bir fark atmış. Yani yüzde altıya kadar neredeyse yüzde beş kadar bir kere performans farkı var. Daha sonra on dakika test yaptığımda fark azalmış arkadaşlar. yüzde iki küsüre düşmüş. üçe kadar düşmüş. Her ikisi de yavaşlamış ama akordeon gibi zaten grafikte görüyorsunuz bir yaklaşma var. Ve yirmi dört saate uzattığımda tam tersine dönmüş. Tabii arada sekiz saatte de dönmüş olabilir ya da daha önce o tek tek hepsini yapmadığım için. yirmi dört saat sonrasında da terse dönmüş. Bu arada size bir tüyo vereyim. Bu sıvı soğutucu o hava soğutucudan çok daha pahalı. Çok daha büyük. üç yüz liralık bir şeyle yüz liralık bir şeyi kıyaslayıp üç yüz liralık mal iyidir diyen adam herhalde komedyen falandır. Bir kere ya fiyatları eşit olacak ya boyutları eşit olacak. Bir şeylerini eşitleyeceksiniz ki yani güreşçileri bile kilolarına göre, haltercileri bile kilolarına göre kategorize ediyorlar. Yani siz yüz kiloluk bir güreşçiyle elli kiloluk güreşçiyi <laughs> güreştirip yüz kiloluk kazandı deyip seviniyorsanız kafanızı çalıştırın. Biraz daha detaya gireceğim. Aradan birkaç ay sonra bir test daha yapmışım arkadaşlar. yirmi bir beş iki bin yirmi üç tarihinde yine on üç bin dokuz yüz K F'li bilgisayarımız. Birincisi Zeus oyun bilgisayarı galiba. Bu iş istasyonu olabilir. Karıştırıyor da olabilirim. Burada da sıvı soğutma gerçekleri başlığında bir video. Dediğim gibi bunların hepsinin linkleri açıklamalarda olacak. Burada da tek tur on dakika ve altmış dakika yapmışım arkadaşlar. Tek turda bu sefer bizim sistem çok az bir farkla geçmiş. yüzde birin altında eşitleyebiliriz. on dakikada fark çok az açılmış. altmış dakikada fark neredeyse yüzde dört nokta buçuk yani beşe yaklaşmış. Fark açılmaya devam ediyor. Tabii süre uzadıkça da açılacak. Şimdi bu hep söylediğim şey arkadaşlar. Sıvı ısınma süresi uzun sürüyor.
Uzun sürdüğü için de zaten soğutma için verimli bir olay değil. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bizim ısıyı hızlı bir şekilde radyatöre ya da nereye aktaracaksak aktarıp daha sonra oradan ortama süpürmemiz lazım. Sıvı yavaş alıyor ve yavaş veriyor. Nefes alışveriş gibi düşünün. Şimdi üzerinde biriktirmeye başlıyor. Biriktirmeye başladığı için siz onun reaksiyonunu, yani sıvının ısınması reaksiyonunu biraz uzun sürede elde ediyorsunuz ve saatler sürebiliyor. Hatta hep söylüyorum, günlerce bunlar çalışamıyorlar. Eğer zor şartlardaysa, tabii i beşe i üçe bağlarsanız çalışır da hakikaten on dört bin dokuz yüz K F gibi bir işlemciye bağlayıp da yedi yirmi dört çalıştırırsanız birçoğu patlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ya da daha güçlü sistemlerde de aynı şeyler oluyor. Dolayısıyla bu işin ruhu bu arkadaşlar. Yani sıvı soğutma kısa mesafe, yüz metreci gibi yüz metre koşuyor ama bir kilometre koşamıyor. Bu kadar basit. Bir başka teste geçiyorum arkadaşlar. O testimizde de çok daha kapsamlı bir test yapmışım. iki on iki yani iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bu sefer on dört bin dokuz yüz K F işlemciyle yapmışım. Müthiş kapışma özet diye geçiyor. Tabii bunun birkaç versiyonu daha var. Sıvı soğutma R T X dört bin doksan Arma R O G iş istasyonu diye bir başlığı var. Burada da arkadaşlar çeşitli testler yapmışım. Testleri hızlıca size yine ekrana getiriyorum. Okumak istiyorum. Cinebench R yirmi dört tabii bu sefer on dakika G P U testi yapmışım. Bu sefer on dakikayı overclock'la, bizim fuara katılmıştık ondan birkaç ay önce. Fuardaki ayarlarla overclock yapmışım. Daha sonra daha da yüksek bir ayarla overclock yapıp bunlardan skorlar ve dereceler almaya çalışmışım arkadaşlar. Sıvı soğutma aynı ayarlarda patlamış. Bu arada sıvı soğutma dediğim M S I'nin orijinal Suprim X, gerçekten piyasanın en iyi ekran kartı, yani sıvı soğutmalı ekran kartı diye satılıyordu. Gerçekten de iyi bu arada, farklı testler de yaptım. Toplama bilgisayarlardaki etkileri iyi. Farklı etkileri de var. Mesela içerideki, e, sıcaklığı da azalttığı için işte S S D ısınız düşüyor, RAM ısınız düşüyor vesaire vesaire. Bu iş biraz karışık. Fakat burada sıvı soğutucu, hava soğutucu kıyaslaması yapıyoruz ve bu dediklerimin hiçbirisi bize etki etmiyor arkadaşlar. Ben toplama bilgisayar dünyasıyla dediğim gibi bizim gibi firmaları, Apple'ı, H P'yi falan ayırıyorum. Bunu ayırmayı artık öğrenin. Yani sizin kendi şartlarınızla gerçekler dünya gerçekleri değil. Dolayısıyla o dandik uyduruk cam kasa, fanus kafa, sera gibi olan kasalar hamam gibi pişiyor zaten, fırın gibi içerisi. Oradaki şartları yani herkes de öyle oluyor zannetmeyin. Gelelim tekrar testimize arkadaşlar. Eğer hiç dokunmadan orijinal fabrika ayarlarıyla test ettiğimizde performanslar neredeyse kafa kafaya çıkmış. otuz dört bin dokuz yüz seksen, otuz dört bin dokuz yüz otuz beş gibi, yani yüzde sıfır virgül on üç falan gibi eşit hız, hızla çıkmışlar. Fakat derecelerde G P U'nun çekirdek ısısında dokuz derece, Memory ısısında on iki derece, hotspot dediğimiz yerde de on üç nokta sekiz derece bizim bilgisayarımız eksik çıkmış sadece on dakikada. Arkadaşlar on dakikadan bahsediyorum. Ve fan devri de bin yetmiş dokuz devirdeyken sıvı soğutuculu Suprim X M S I ekran kartı da bin beş yüz devire çıkmış. Yani daha fazla devirle dört yüz küsür devir daha fazla devir ve yüksek dereceler arkadaşlar. Performans aynı. Bunu overclock edip test ettiğimde şunları görmüşüz arkadaşlar. Puan bir kere ciddi oranda yükselmiş. Yaklaşık yüzde yedi küsür, yüzde sekize yakın hızlanmışız. Sadece bir derece işlemcinin çekirdek ısısı artmış. iki derece memory ısısı artmış normaline göre. Ve yaklaşık iki üç derecede hotspot derecesi yükselmiş. Yine bin seksen iki devirle de fan en fazla devre gelmiş arkadaşlar. Ve bu testi sıvı soğutucu tamamlayamadı arkadaşlar. Yani Suprim X'in orijinal sıvı soğutuculu ekran kartı bu testi yapamadı. Daha da yükselttim. iki yüz otuza bin altı yüz megahertz overclock yaptım. Memory bin altı yüz, işlemci iki yüz otuz artı yaptım. Burada yine küçük derece artışlar oldu. bir derece G P U'nun ısısı arttı vesaire. Fanlar yine hızlanmadı. Ve puan neredeyse yüzde on yükseldi. M S I'nin Suprim X sıvı soğutucusu bunu da yapamadı arkadaşlar. Şimdi gelelim sadede. Bir, sıvı soğutucu eğer zaten hep söylüyorum verimli ve iyi olsa genel anlamda, yani evrensel olarak konuşuyorum. Zaten ekran kartı üreticileri üzerine dahili olarak bunu gömülü yaparlar arkadaşlar. Tarihte birkaç defa yapanlar olmuş ama hepsi şamar oğlana dönmüş. Yani bunu Asus da yapmış zamanda vesaire. Yani şunu anlatmak istiyorum. Normalde bunun fanını söktüğünüz zaman böyle düdük gibi bir şey kalıyor elinizde arkadaşlar. Ve gerçekten şu boyda ufacık bir şey. Ve bunun üzerine çok güzel sıvı soğutucu entegre edilebilir ki yapanlar olmuş tarihte. Ben diyorum ki o zaman eğer çok başarılıysa, yani sonuçları iyiyse böyle virüs gibi yayılması lazım. Bütün ekran kartı üreticileri otuz kırk bin dolar ekran kartları var arkadaşlar. Oralarda virüs gibi yayılması lazım. Şu an hepimizin elinde bizim yüksek seviyede ekran kartlarımızın sıvı soğutuculuğu olması lazım. O borulu moruluya gerek yok. Burada yapacaklar. Şimdi niye yapmıyorlar arkadaşlar? Yapanlar tarihte olmuş ama hepsi madar olmuş. Yani olmuyor arkadaşlar. Size bunu anlatamıyorum bir türlü bazı arkadaşlarınıza, yani anlatıyorum da. Yani bu işte bir sonuç yok. Gerçek bir kazanım yok. Sizi balon gibi kandırmaca var. Çocuklara nasıl balonla kandırırlar? Onun gibi bir durum var. Dolayısıyla bunları anlamaya çalışıyorum. Şimdi yarım kalan testimizi anlatmaya devam edeyim. O videomuzda bir de Furmark yapmışım otuz dakika. Fan devirlerini bin iki yüze kitlemişim. Hani sessiz iyi soğutuyor ya sıvı soğutucu. <laughs> Burada aldığımız puanlar, Furmark puanı yüzde bir civarında bizim bilgisayarımız geçmiş. Önemli değil. G P U derecesi, çekirdek derecesi tam on altı derece fark etmiş arkadaşlar. on altı derece yarım saatte.
Ve memory ısısı da yirmi iki derece fark etmiş. Rakip sıvı soğutucu, yani sıvı soğutucu Suprim X serisi M S I. Ve hotspot değeri de on dokuz derece fark etmiş arkadaşlar aralarında. Ekranda görüyorsunuz zaten. Ben bunun üzerine fan devrini köklemişim. Yani sıvı soğutucunun fan devrini köklemişim. iki bin dört yüzmüş onun limiti. Öbürünün üç bin beş yüzdü bu arada bizimkinin. iki bin dört yüze eşitlemişim. Hani onun daha fazlası yok zaten. iki bin beş yüz, üç bin gidemiyor. Yine yarım saat yapmışım. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, bunları üç beş saate uzatsam fark akordeon gibi açılacak, emin olabilirsiniz. Puan farkı yine yok gibi bir şey çıkmış. Yani çok az, yüzde bir gibi. Isılar biraz azalmış. O hızlı dönme biraz kurtarmış. dört derece, sekiz derece ve beş nokta dört dereceye azaltabilmiş sıvı soğutucu. Ama şöyle bir muhabbet yaparsak, tabi bu süre uzatsaydık çok açılacaktı o fark. Şöyle bir muhabbet yaparsak her ikisi de en hızlı fan devirlerinde dönüyor olsaydı tabii bizimkisi farkı büyütecekti. Fakat ben adil olsun diye onun fan devri, yani sıvı soğutucunun fan devri iki bin dört yüzü geçemiyormuş. O yüzden bizimkini de iki bin dört yüze kilitleyerekten böyle adil bir de test yapmışım. Burada da yine farklar var arkadaşlar. Sıvı soğutucu fanları hızlan, yani sessizlikte zaten kaybediyor. Sessizlikte niye fark daha büyük, hemen onu da açıklayayım. Öbüründe de o farka gider ama otuz dakikada değil de üç saatte beş saatte gidecek. Yani fanları yavaşlattığınız zaman, yani sessizleştirdiğiniz zaman süreyi kısaltmış gibi oluyorsunuz. Yani sizin on saatte yapacağınızı bir saatte yapıyorsunuz. Onun için ben geçen videoda Hodri Meydan yaptım. Yine yapıyorum. Her zaman yapıyorum. Markanız ne olursa olsun, Asus, M S I, Gigabyte bilmem ne falan fark etmez. Elinizde gerçekten çok iyi bir sıvı soğutucunuz varsa bu kardeşiniz sizden bir lira bile almayacak. sıfır lira. bir lira bile almayacak. Binlerce dolar veriyorsunuz. Bunu herkes biliyor. Neymiş? Onu size tanıtacaklar, anlatacaklar diye allayıp pullayacaklar. Ben sizden hiçbir para almayacağım arkadaşlar. Almıyorum. Ve gerçekten iyiyse de gerçekten bangır bangır bağıracağım. Yani YouTube'dan, Facebook'tan, her yerden söyleyeceğim. Yani LinkedIn'den vesaire bu şey çok iyi diye. Eğer gerçekten bir ürün varsa bana getirin, gönderin ya da hep birlikte bakalım. Bu işte bir, iyi bir şey varsa zaten ben de YouTube'dan duyurmak istiyorum. Yani iyi bir ürün varsa, ekran kartı hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. on küsür yıldır, on yıl oldu. A M D ekran kartı hiç kullanmıyoruz. doksan yetmiş X T'yi test ettim, beğendim, yayınladım. doksan altmış X T geldi. Yapacağım testini. Hatta bu hafta onu yapacaktım. Bu sıvı soğutucu beni tıkadı. Bir kere daha anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar iyi bir ürünü ben niye kötüleyeyim? Bana ne menfaati var? Ya birazcık kafanızı çalıştırsanız zaten bu adamın ne demek istediğini anlayacaksınız. Tekrar söylüyorum. Art niyetli, kötü niyetli satıcılar vesaireler falan bizim kanalımızdan size ekmek çıkmaz. Siz burada anca dislike yapar geçer gidersiniz. Geçmiş olsun arkadaşlar sizlere. Çünkü bu kanal gerçeği söyler. Her zaman gerçeği söyler. Biz satıyoruz satmıyoruz diye kıvırmayız. Biz A M D ekran kartı hiç satmıyoruz. on senedir hiç satmıyoruz ama geçen test ettik, beğendik ve bunu söyledik.
M S I'nin Suprim X ekran kartını farklı testlerde de yaptık. Hatta toplama bilgisayarlarda faydalı olduğu yerleri de söyledik. Yani bunun iyi tarafı var ama bize yok. Size olabilir. Size bazı hallerde bazı şeyler iyi gelebilir. Bunu da söylüyoruz. Chipsetlerin hiçbir hıza katkısı olmadığının videolarını çektik. Bize ne chipsetten? Chipset mi satıyoruz? Anakart mı satıyoruz? Hayır. Sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun gibi dünya kadar şey var. F P S ile ilgili, frame rate ile ilgili dünya kadar yalanlarınız, bilgileriniz, yanlış bilgileriniz var. Bunları da size anlatmaya çalışıyorum. Anlatacağım da çok detaylı, çok güzel şeyler hazırlıyorum sizler için. Şaşıracaksınız. O kadar çok yanlış bilginiz var ki. Yani yap yap video yap bitmez. Bu üçüncü testi de toparlayayım. Çok araya laf giriyor. Bir de işlemci testi yapmışım arkadaşlar. İşlemcilerde de bu arada sıvı soğutma ve bizim bilgisayarımız hava soğutmalıymış. Burada da on dakikada dört yüz devir, yani reaksiyonu hızlandırmak için işte devri düşürüyorum. dört yüz devirde on dakika test etmişim ve on dakika içerisinde Cinebench yirmi dörtten bin dokuz yüz on altı puan almış bizim bilgisayarımız. Sıvı soğutmalı on dakika içinde dört yüz devirle bin yedi yüz elli yedi puana düşmüş. Neredeyse yüzde dokuz fark oluşmuş arkadaşlar. Yani performans farkından bahsediyorum. Yani elinde iyi bir sıvı soğutucu olduğunu düşünen, bir de on dört bin dokuz yüz K işlemcisi olduğunu düşünen bir arkadaşımız varsa dört yüz devir gibi bir hıza indirip bir yarım saat Cinebench yapsın. Bakalım kaç puan alıyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Orada süreyi zaten on saat yapmamıza gerek yok. Yarım saatte de bu iş yani armut gibi ortaya çıkıyor diyebilirim. İstiyorsanız yorumlara yazın. Deyin ki bende on dört bin dokuz yüz K var. İşte yarım saat şey yaptım. Fan devirlerini de dört yüze indirdim mesela. Var işte burada sonucumuz. Bir bize de sonuç yazın. Ben de merak ediyorum. Tabii yalan dolan yazanlar da olabilir. Önemli değil ama yazın. Yani gerçekten varsa iyi bir sonucu olan belki konuk yaparız, gösterir bize vesaire. Dördüncü testimiz de şu şekilde olmuş arkadaşlar. Bunu da ekrana getiriyorum. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üçte yapmışım. Yine dört bin doksanla Suprim X yine bizim şeyimizi toplama bilgisayarlar üzerinde yapmışım. Bunu da size söylememin sebebi toplama bilgisayarlarla bizim aramızdaki farkı da burada net bir şekilde gö- görüyorsunuz aslında. Yine ne yapmışız? otuz dakika Cinebench G P U testi yapmışım arkadaşlar. Ve aldığımız sonuçlar ekranda tablo olarak görüyorsunuz. Sonuçlar hız olarak yine aynı. Dereceler bir derece gibi çok az bir fark var. Yine memory'de iki derece, hotspot değerinde de iki nokta dört derece gibi çok düşük derece farkları var ama sıvı soğutucunun fan devri biraz daha yüksek olmuş. Ekranda zaten tablo olarak, grafik olarak da gösteriyorum. Tabloda rakamlar da var. Bunun dışında bir de Furmark yapmışım arkadaşlar. Tabii Furmark daha çok zorladığı için. Yani Cinebench'in üç saatte yapacağını Furmark otuz dakikada yapıyor gibi düşünelim. Burada değişik sonuçlar oluşmuş mu? Evet, biraz farklılıklar oluşmuş. Hız farkı çok az açılmış. Dereceler eksi iki dereceye sıvı soğutucu terse düşmüş bu sefer. Hava eksi iki derece olmuş arkadaşlar.
Memory hızı eksi ikiye düşmüş. Yani yine hava lehine olmuş. Ve hotspot değeri de yine iki derece gibi. Yani önemli dereceler yok ama yine fan devirli yüksek olmuş arkadaşlar. Yine bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sıvı soğutucunun çok fazla sessizleştirildiği zaman eşittir uzun koşuya benziyor. Dolayısıyla eğer siz çok fazla sessizleştirip birazcık da test yaparsanız yarım saat, bir saat gibi her şey armut gibi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu toparlamak istiyorum. Sıvı soğutma konusu gerçekten anlatırken zorlanmadığım ama aslında çok uzun zamana ihtiyaç duyulan bir konu. Çünkü çok incik boncuk detayları var. Testler de yapılabilir, başka şeyler de yapılabilir ama testler de çok uzun sürede yapılması lazım ki gerçekleri gösterelim. Bizim saha testlerimiz çok fazla. Ben şahsi olarak binlerce cihazla bugüne kadar gelmişim de geçmişim de var. Bazı arkadaşlarım da iki tane cihaz görmüş ya da bir tane cihaz görmüş ya da beş on tane gibi çok komik sayıdaki cihazların aldığı sonuçları bizimle paylaşıp ben denedim şöyle oldu işte benim deneyimim bu. Ya sizin bir tane, yani istisnalar kaideyi bozmaz diye bir şey var. Sizin iki tane deneyin gerçekse bile o yorum yapan arkadaşlar, bazılarından şüpheleniyorum da zaten, bazıları çakma yorum falan da yapıyorlar. Onun da farkındayım. Ama diyelim ki gerçek yorum yapıyorsun. E senin o bir tane yorumunda belki atladığın bir şey oldu. Ya da uzun bakmadın, şöyle oldu böyle oldu ya da iyi montaj yapamadın. Bir de hep şunu yapıyorsunuz. yüz liralık hava soğutucuyla beş yüz liralık sıvı soğutucuyu kıyaslayıp sonra sıvı soğutucu geçti diyorsunuz. Yani bu çok komik bir şey. Yani yüz kiloluk güreşçiyle elli kiloluk güreşçi dünya şampiyonu bile olsa onu yenebilir. Çünkü o yüz kilo sonuçta. Yani bunu birazcık kafanızı çalıştırın arkadaşlar. Boyutları bir de iyi düşünün. Yani bizim kullanmama sebeplerimizin içinde bir dünya şey var. Kötü olmaları değil, performanssız olmaları falan değil sadece. Arıza çok yapmaları vesaire de değil. Hacimleri de çok büyük. E bu sefer hacmi büyüdüğü zaman siz başka yerden gol yiyorsunuz. Nereden gol yiyorsunuz? İçeriği havalandırmanız zorlaşıyor. Anakart ısınız artıyor, RAM ısınız artıyor. Her şeyiniz kötüleşiyor. Ya koskoca bir sarayı mı daha kolay havalandırırsınız, küçücük bir yeri mi? Yani burada bir dünya detay var. Onun dışında sıvının ısıyı yavaş aldığı ve yavaş verdiğini artık bilmeyeniniz yoktur herhalde. Yani bunda iddialaşacak arkadaşınız <laughs> varsa yazsın, alnını karışlarım. Yani sıvı yavaş alıyor, yavaş veriyor arkadaşlar. Ve amacımız ne? İşlemciden ya da ekran kartından ısıyı bir an önce havaya kavuşturmak. Sıvıyla da havaya kavuşturacağız. Yani en son nihai gideceğimiz nokta hava. Havaya gidene kadar niye hantal ve yavaş bir araya aparat koyalım yani? Ne gerek var? Yani amacımız ne? Ha şunu deseydiniz, klimaların o dış üniteleri gibi dışarıya bir aparatım var abi, evden dışarı ben çıkartacağım. O zaman tamam, sıvıyla gönderelim. Gerçekten sıvıyla gider, en iyi de onunla gider herhalde. Yani bilmiyorum, belki başka <laughs> işte seçenekler de çıkabilir ama tabii ki havayla gönderemeyiz. Niye? Ben buradayım, o da te elinin köründe. Yani uzağa bir yere göndereceksek kalorifer boruları vesaire gibi zaten sıvıyla gönderelim arkadaşlar. Evden dışarı çıkacaksa, apartmandan dışarı çıkacaksa, bir siteden dışarı çıkacaksak vesaire. Ama ben kasanın öteki tarafına on santim, yirmi santim öteye niye sıvı kullanıyorum? Ne gerek var? Arada hantal bir alışveriş yapan adama ne gerek var? Karpuz taşıyan adamlar gibi düşünün. Böyle yavaş yavaş arada hareket eden adam, adam koydunuz araya. O sizi tıkar. Tıkar. Ha, onlardan çok fazla olabilir, yirmi tane. İçinde birikim olur. Mesela ellerinde karpuz olan bir sürü adam olur içeride. İşte sıvı soğutucu bunu yapıyor. İçinde depoluyor. Depoluyor ama bir türlü oraya veremiyor. Oraya veremediği için içerisi şişiyor. Şiştiği için o sıvı ısınıyor. Isındıktan sonra ne yapıyor? Su kaynatıyor. Arkadaşlar onu anlatmaya çalışıyorum. Ya bozuluyor, ya patlıyor, ya sızdırıyor, ya bilmem ne oluyor. Hiçbir şey yapamasa verimi çok düşüyor, yavaşlıyor. Arıza yapmasa bile kendini korumaya alıp, ben motor su kaynattı diye onu gırgırdan videoya çekmiştim. Yavaşlıyor arkadaşlar. Bir anda böyle lang diye duruyor bilgisayar. Aa, benim bilgisayarım dondu diyorsunuz. Niye? <laughs> Ya hiç düşünmüyor musunuz bunları? Sıvı sizi orada bloke ediyor. Arkadaşlar hala da anlamadıysanız herhalde başka video çekmem. Ama mutlaka like yapın ki kimin anladığını ya da kimin anlamadığını ben de daha iyi anlayayım. O sabote etmeye çalışan bazı satıcı arkadaşlarımız var. Size buradan ekmek çıkmaz, bir daha söylüyorum. İstediğiniz kadar dislike edin, istediğiniz kadar fake account bulun, istediğiniz kadar şey yapın. Ben ne kadar doğru bir şey söylediğimi bütün videolarımda ısrar ediyorum. Bizde yanlış bir şey olmaz. Neyse o zaten. A M D hızlısa A M D hızlıdır, Intel hızlıysa Intel hızlıdır, Asus iyiyse Asus iyidir, Gigabyte bilmem neyse. Yani hiç umurumda bile değil arkadaşlar kimin iyi ya da kötü olduğu. Zaten biz bir markayız. Biz bir P C üreticisiyiz. Biz en iyi ürünleri tabii kendimiz için seçiyoruz. YouTuber'a da bu geliyor. Bu kartı inceler misin diyor. İncelerken mecburen bu kartı met edecek. En iyi taraflarını söyleyecek. Kötü tarafı varsa saklayacak falan. Dolayısıyla burada YouTuber'lardan doğru bilgi almanız imkansız arkadaşlar. Bu YouTuber'ın mesleği bu. Yani parasını alır, işine bakar. Yani yapacağı işi yapıyor aslında. Onda kötüleyeceğim bir durum yok. Ve özellikle kısık fan devriyle test bakın. Sıvı soğutuculu hiçbir sistem, hava soğutuculu hiçbir sistemi asla geçemez arkadaşlar. Mümkün değil bu. İsterse beş katı da büyük olsun, isterse yüz katı da pahalı olsun. Elinde sonunda tıkanır. Çünkü o haznesine güveniyorlar. O haznesi de doluyor arkadaşlar. Akvaryum kadar da olsa en sonunda, yani sadece bu süreyle alakalı bir konu. O süre elinde sonunda gelebiliyor. Siz fan kısarsanız bu süreyi hızlandırıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Size çok güzel testler geliyor. Başka konular geliyor. Gerçekten takip ederseniz memnun kalacağınıza eminim. Görüşmek üzere. Esen kalın.